I triple E Women in Engineering, kadınları mühendislik, bilim, kariyer ve yönetim alanında destekleyen uluslararası en büyük teknik meslek örgütüdür.
W I E, kadın mühendisleri ve bilim insanlarını teşvik etmek,
Mühendislik ve bilim alanlarındaki kariyerlerini takip etmek.
Kadın ve erkek birlikte çalışma uyumunu yakalamak ve eşitliği sağlamak.
Kişilerin W I E üyeliğini teşvik etmek.
kadınların mühendislik programlarına girmelerini desteklemek.
Student Teacher and Research Engineer Scientist programını ortaokul ve liseli çocuklarla uygulamak.
Teknik disiplinlerdeki kadınların kariyer alanında iş bulmalarını ve iş hayatlarını sürdürebilmelerini sağlar.
W I E bir Affinity Group'tur. Peki Affinity Group nedir?
Affinity Group, ilgi ağıdır.
I triple E W I E'de gönüllü olmakla ilgileniyorsanız başlamak için en iyi yer yerel I triple E W I E Affinity Group'tur.
Yakın ilgi alanı grupları, üyelerin yerel etkinliklere ve ağlara katılmaları için bir fırsat sağlar.
I triple E Turkey Section'daki
W I E koordinasyonu olarak
Affinity Groups.
Connect, Support, Inspire.
Future Belong to Us.
Connect, Support, Inspire.
Future belong to us.